Yok bunlar ne konuşuyorum? Pişt, pişt, dur. Biz de canlı yayından TikTok'tan katılıyorum. Ha, dur dur dur, kabul ediyorlar. Ha. <clears throat> Selam. Benim adım Mehmet Mutlu Türk. Oradaki Kürt kökenli arkadaş ileri geri atam hakkında konuşuyor. Terbiyesizlik yapmasın. O zaten onun atası olamaz. Kendisi bir Kürt. Saltanatı yıkıp Osmanlı'yı bitiren, ülkeme demokrasiyi, özgürlüğü, laikliği getiren atam hakkında kimse böyle bir şey konuşamaz. O olmasaydı sen bu ülkede nefes bile alamıyordun. Adın İbrahim değil, belki de Abrahim olacaktı. Şu an Türkiye'nin geldiği duruma bak ya. Her taraf Arap doldu. Ha, biz Arap'tan sevmiyorum. Osmanlı'ya ihanet etti canım. Nasıl seveyim? Bu konulardan değişelim. Bu konulardan vazgeçelim artık. Evet, maç konuşalım. Ben mi? Ben Galatasaraylıyım. Ölürüm Galatasaray için. He, ama kalbimde Fenerbahçe yaşıyor.